Şarköy 59 hoş geldin.
Az önce öyle demiyordun.
Abi.
Hayır, Sivas 58 diyorum ben.
Öyle diyorsun işte. Senin saçını başını yolarım bak. Benim gibi yaparım. Vallahi billahi benim gibi yaparım. Berber derdim olmasın yani.
Neyse.
Saçlarım var.
Neyse Şarköy 59 ama.
Kıvır, çevir, çevir kazı.
Ben her yerde çıkarım sana.
Çevir kazı ya. Şarköy 59 diyeceksin.
Şarköy 59.
Evet, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oo, bu çok uzun. <laughs>
Kısa, sen söyle kısadan.
Yok ya, kısa da ben öyle istemiyorum.
Nasıl istiyorsan söyle bakayım.
Şarköy 59.
Şarköy 59.
Şarköy 59.
Şarköy 59.
Şarköy 59'la gezmelerdeyiz.
Selamünaleyküm. Tekirdağ'dan hepinize sevgiler, saygılar. Yolumuz yine Tekirdağ'a düştü. Az önce minibüsten indim şuradan. Karşıya geçtim. Randevum 14.30 sanırım, 2.30. Öğleden sonra diş hastanesine gideceğim. Bugün günlerden cuma. Şurada tarihi bir cami vardı. İlk defa tarihi camide bir cuma namazını kılayım. Ondan sonra zaten zaman yaklaşmış olacak. Otobüsten bir an önce diş hastanesine gideriz. Şuradan yukarıya çıkacağız. Şuradan çıkayım ben. Şimdi onu arıyordum ben de zaten. Gözümden kaçmış. Basamak çıkmaktansa buradan çıkmak daha kolay. Basamak çıkarken dizlerim etki yapıyor. Ağrıtıyor yani. Buradan dolana dolana çıkarız.
Kızılay'mış burası. Fakat kan alıyor mu burası? Kan bağışı yapılıyor mu acaba burada? Sorsak mı ya? Kan bağışı yapılıyorsa bir kan vermem lazım. Yılbaşından önce. 34. Bu yıl çıkmadan bir kere daha kan bağışı yaparsam 35 olacak, altın madalyaya hak kazanmış olacağız. Daha önce bronz, gümüş madalyaları aldık. Şuradan çıkacağız. İnşallah yılbaşına kadar Şarköy'e Kızılay gelir de bir kere daha verelim. 35'i tamamlayalım. Hava çok güzel bugün ya. Yazdan kalma bir gün. Vallahi çok güzel bir hava var.
Ablam düştü seni. Gerçi sen kendin düşmedin.
Anam kol kola girmiş. Yanından geçmeye yer yok. Hala üstüme üstüme yürüyor. Ben bu insanları anlamıyorum. Vallahi, vallahi anlamıyorum ya. Saygı hiç kalmamış. Daha önce bu camide hiç namaz kılmadım. İlk defa şimdi nasip olacak. Namazdan sonra şuradan otobüse biner. Çıkarım şeye. Diş hastanesine. Rüstem Paşa Camisi'ymiş.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Küçük bir camimiş.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ulvi değerleri yaşatmak için gazi olduğu, şehadet şerbetini içip hakka yürüdüğü cennet yurdumuzdur. Vatan, içerisinde huzur ve güvenle yaşadığımız, hür olmanın onurunu tattığımız, istikbalin umudunu taşıdığımız alimler, arifler, erenler diyarıdır. Aziz müminler, vatan deyince her şeyi unutup ileri atılan kahraman ordumuz ve Mehmetçiğimizi hayırla yad etmek hepimiz için bir borçtur. Adını Fahri Kainat Efendimizin adıyla anıp Mehmetçik dediğimiz kahramandır o. Peygamber ocağı yuvasıdır onun. Güçlü, atılgan, zeki, becerikli ve gözü pektir. Daima ön safta olmak ister. Asla durmaz, durmak nedir bilmez. Cepheden cepheye koşarken her türlü zorluğa göğüs gerer. Vatan sevgisini daima ileride, en önde tutar ve vatan sağ olsun der.
Böyle basık bıraktı, ulan kaldırmış şeylerini. Abi görüşürüz. Görüşürüz. Allah'a emanet. Sağ olasın.
İlk defa gördüm bir camide dilsiz vatandaşlar için işaret diliyle tercüme yapan birini ilk defa gördüm. Valla şaşırdım yani. Bekle biraz emmoğlu. Şimdi bir an önce benim hastaneye gitmem lazım. Otobüse binip şurada kart da boş. Kartta dolum yapabilirsek ne mutlu. Yapamazsak kredi kartına geçiş yapacağız herhalde. Sistem kabul ediyor mu bilmiyorum. Bakacağım onun bir an önce. Bir saat kadar bir süre var hastaneye gitmemize. Evet. Demiştim Tekirdağ'da bugün çok güzel bir hava var.
Burada kart dolum yapmak için yer var mı yok mu bilmiyorum ama muhtemelen yok. Kart dolum yapmak için yer var mı burada? Kartları dolum yapmak için yer var mı?
Bilmiyorum.
Otobüslere binmek için.
Bilmiyorum. Sor bakayım burayı.
Karşıdaki mağara sor.
Otobüs durakları burası. Dolum yapılan yer ta neresi? Vatandaşı işkence bu. Burayı yapsana da karşı bunu milletini görüyorsunuz ta oraya kadar. Şimdi sıra bekliyoruz. İçerideki hasta çıksın. Sanırım bundan sonra beni çağıracak. Evet, ben yine buradayım. Geçici diş taktı ağzıma. Biraz çok tuhaf geldi ağzıma. Onların çok fazla bir şey beklemedi dedi doktor. Onlar plastik dedi. Sızlamasını önlemek amaçlı daha çok dedi. 2-3 hafta falan sürecekmiş porselen dişlerin gelmesi. Beni arayacaklarmış. 2-3 hafta sonra tekrar geleceğiz buraya. Hayırlısı olsun, ne diyelim, madem bir yola girdik. Biz buraya bayağı bir gelip gideceğiz. Bir miktar ücret çıkacak dedi. Bir 500 lira civarında falan dedi. 500 lira alırsa idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Biz geçen sene eşime dişine bir dolgu yaptırdık. 3500 lira para aldılar özelde. Şimdi Şarköy'e döneceğiz. Otobüs gelsin. Şarköy arabasına binelim. Bir an önce Şarköy'e dönelim.
Bir tane mağaram var, bir tane yörük var. Şu anda biletli. Kardeşin yanına otur. Otur yenge sen de.
Evet, tekirdağ maceramız bugünlük sona erdi. Ara ara böyle Tekirdağ'a gidip geleceğiz. Bu dişlerle alakalı. Ne yapalım? Mecbur. Sağlık için koşturuyoruz. 2-3 gündür dikkatimi çekiyor Şarköy aşırı derecede kalabalık. Sanki yaz gibi ciddi bir kalabalık var Şarköy'de. Şu an iskelede buradan gördüğüm kadarıyla hiç yoksa iskelede şu an 100-150 kişi falan var. Öyle bir yoğunluk var. Öyle bir yoğunluk var arkadaşlar. Havada güneşli. Sıcak. Dün farklı, bugün farklı. Gelmişken şöyle meydana bakalım. Meydanda ustalar bir şeyler bir şeyler yapıyorlar herhalde. Evet, bugün Tekirdağ'a gidip geldik. Ara ara fırsat buldukça sizler için kısa kısa videolar çektim. Umarım beğenirsiniz. Bu videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.